Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber aldığım Brawl Stars kartlarını göstereceğim size. Şöyle. Ama o zaman videoya başlayalım ama başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Eğer böyle içerikler daha fazla istiyorsanız bu videoya bir 30 like gelsin. O zaman videomuza geçelim. Önce bugün açtığım kartları göstereceğim size. Şöyle Tengu Mike çıktı. Tengu Mike gördüğünüz gibi. Markası da bu. Sonra El Mayordomo çıktı. El Mayordomo. Gördüğünüz gibi. Sonra Daryl çıktı. Hangi kostümmüş? Crash Test Daryl çıktı. Sonra Ho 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 Bo çıktı. Noel Baba Bo. Kardan Adam Tik çıktı. Ejderha Şövalyesi Jesse çıktı. Buradan Inferior ne olduğunu bilmiyorum. Chuck çıktı kostümde. Inferior bir şey. Axel Willow çıktı. Willow'u çok severim arkadaşlar. İyi karakterdir. Sonra Furious Fang çıktı. Fang'i de çok severim. İyi karakterdir. Şu an Brawl Stars oynayanlar like atıp abone olsun. Bildirim tuşunu da açmayı unutmayın videolarımı görmek istiyorsanız. Ve kromatik bir Buzz Buzz çıktı. Buzz'ı çok severim. Biliyorsunuz ki yeni sezonda Buzz'ın şey neydi? Godzilla hali gelecek kostümü. Brawl Stars oynayanlar o kostümde görmeli. Şimdi bu pakete geçiyoruz. Böyle nasıl gözüküyor? Ha.
Bu pakette daha çok kart var. Şu an düştü hepsi. Frank var. Frank. Bu paket bu arada eski kartlar. Pam. Sonra Piper. Penny. Eski Penny. Daryl. Daryl çok severim. En sevdiğim karakterlerden birisi. Rico. Rico'nun bende aşamalı kostümü çıktı. Şeytan Rico. Öyleydi sanırım, bilmiyorum. Sonra Leon çok severim. Bende var. Sandy. Bende yok ama çok iyi karakter. Rosa. Sevmiyorum. İyi de karakter değil zaten. Hiç kullanmıyorum. 8 bit. Yani hiç yoktan iyidir. Ve Crow çıktı, en sevdiğim karakterim. Crow'un bende hiper şarjı var, maksimum seviye ve kostümleri var iki tane. Bir tanesi Kaptan Crow, öbürü de Beyaz Crow. Emz. Kötü kız Emz var bende. Severim Emz'i. Bana öyle iyi. Tick. Sevmiyorum. Bana göre kötü karakterdi. Bea. İkinci hesabımda, telefondaki hesabımda Bea var hem de kostümlü. Gene var, severim. Ama çok kullanmam. Max çok severim. Çok da kullanırım. En sevdiğim karakterlerden de birisi. Şöyle söyleyeyim. Ve bu arada da bu kartların arkası da böyle. Her neyse. Neymiş? Bibi. Severim. Ama kullanmıyorum daha çok. Çünkü daha sevdiğim karakterler var. Sonra Shelly. Severim. Çok da sevmem aslında. Bir numaraymış. 2 numara Nita. Çok severim. Özellikle soygun modunda çok iyidir. Colt. Çok bayağı severim. Kostümleri de var bir sürü. 4 tane kostüm var. Bull. Bull'u da severim. Brock. Brock'la oynamam ama severim. Jessie.
Yine Jessie çıktı. Dynamike en sevdiğim karakterlerden biri. Dynamike. Çok oynarım. Sadece bir tane kostüm var. O da ama hatırlamıyorum ismi ne olduğunu da. Bu. Bunu da severim. Kostüm var. El Primo. Yani oynamıyorum çok. Ama sevdiğim bir karakter. Barley. Bir sürü kostüm var. Severim de. Altın Barley var. Kara ağaç bir şey Barley var. Sonra kırmızı bir tane Barley var yani. Ateş çıkartır. Elinde pamuç oyuncak var. Ve Poco biraz severim. Çok sevmem. Tara. Çok severim. Mortis. Mortis'i de çok severim. En sevdiğim karakterlerden birisi. Hep de oynarım. Savaş topunda özellikle. Spike. Spike bende var. Çok da sevdiğim bir karakter. Spike bu arada bugün çıktı. Ay bugün diyorum ya. Dün çıktı. Spike'ım. Ve kartlarımız bitti. Eğer arkadaşlar Brawl Stars videosu istiyorsanız, yani tabletten oynadığım normal Brawl Stars oyunu videosu istiyorsanız bu videoya 30 like ve bir 5 abone gelsin. 30 like ve 5 abone. O zaman görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.